Şarkıcı Haluk Levent, evim yok diyen dünyanın en zengin insanı Elon Musk için Ahbap platformuna çağrı yaptı. Arkadaşımıza ev bulalım mesajı paylaştı.
This is not great. I mean, we really want to wake up in the morning and look forward to the future.
Evim yok, arkadaşlarımda kalıyorum diyen dünyanın en zengin insanı Elon Musk'a Haluk Levent yardım elini uzattı.
We want to be excited about.
Sosyal medya platformu Twitter'ı satın almak için 40 milyar doların üzerinde teklif yapan Elon Musk yine gündemde. Ancak bu kez zenginliğine zıt duran bir açıklamayla. Musk, TED Konferansı Başkanı Chris Anderson'a özel röportaj verdi.
There is a pathway to avoid that catastrophe, and what would it look like?
Dikkat çeken açıklamalar yaptı. Musk ev sahibi olmadığını ve arkadaşlarında kaldığını söyledi.
Yeah, so I am not one of the doomsday people, which may surprise.
Yatım yok. Gerçek bir tatile çıkmıyorum.
I actually think we're on a good path.
Kendi evim yok. Arkadaşlarımda kalıyorum.
But at the same time, I want to caution against complacency.
Hatta Tesla mühendisliğinin büyük kısmının yapıldığı San Francisco Körfez bölgesine gidiyorsam arkadaşlarımın odalarında yatıp kalkıyorum.
So long as we are not complacent, as long as we have a high sense of urgency about.
Ünlü şarkıcı Haluk Levent Musk'ın açıklamalarını tiye aldı. Twitter hesabından paylaştığı mesajda kurucusu olduğu Ahbap platformuna çağrı yaptı. Haydi arkadaşımıza ev bulalım mesajını paylaştı. Haluk Levent paylaşımına var olmayan Ahbap Dallas hesabını da ekledi. Elon Musk evi olmadığını açıklasa da özel jete sahip. Dünyanın en zengin insanı. Bunun hayatındaki tek istisna olduğunu söylüyor.
In dollar terms, I mean, I think over time, we will probably end up investing.
Eğer uçağı kullanmazsam çalışacak daha az saatim olur açıklamasını yapıyor.
Basically, the announcement of Tesla Energy.
Elon Musk'ın 260 milyar doların üzerinde kişisel serveti var.
One is this question of being able to drive long.
Parasının büyük bölümü Tesla hisselerine bağlı.